Sinemciğim şimdi biraz böyle sitede yola çıkacak arkadaşlar. Önce sağa sonra sola bak anneciğim. Heh, bak öbür yolu da kontrol et. Yol güvenliyse geç anneciğim. Güvenli. Zaten geçtiğimiz arkadaşlar site içerisinde kısa bir yol ama bunları da tabii ki ihmal etmeyelim. Tabii <laughs> Sinem burayı da sanki senin için yapmışlar. Oo, tos. Geri gel o zaman. Tosladık. Sinem tam slalom yapıyordun değil mi? Hop. Onun arabası var, güzel mi güzel. Sinem'i de var, şeker mi şeker. Şimdi arkadaşlar biz buradan nasıl çıkacağız? Böyle buradan karşı tarafa geçeceğiz. Nereden geldik arkadaşlar göstereyim bakın. Oradan bu sitenin içinden şuradaki güvenliğin oradan bakın böyle bu yolu bu şekilde geldik. Asansörlerden, bu katlardan, şu katlardan çıka çıka en son kata geldik. Hadi anneciğim.
Anne bak.
Ay papırdak için düştük yollara. Papırdak mıydı?
Evet, kapıda.
Ha, papırdak, papiş diyelim biz ona ya. Çok uzun papırdak. Papırdak. Güzelmiş. Papır diyelim. Ne dersin?
Kapıda.
Tamam. Papıra boya almaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi kitap kırtasiyeye giriyoruz. Buraya bayılıyoruz biz. Ama kitapçılarda biraz sessiz olmak lazım anneciğim. İnsanlar kitap okuyor ya.
Ne yapabilirim?
Ne yapabilirim? O arabanın cozurtusundan çıkabilirsin. Arabadan çıkabilirsin. Kapat arabanı anneciğim. Ha, kapat aşkım.
Tamam o zaman. Hemen çıkartayım.
Kapat anneciğim. Ha tamam. Bak şu ileride sanırım.
Ellerimi.
<laughs> Sinem çok da sesli olmayalım değil mi arkadaşlar? Kitap okuyanları rahatsız etmeyelim. Kitap bakanları rahatsız etmeyelim. Böyle şeylere dikkat edelim. Sinem yine başka bir şeylere dalma lütfen. Biz Papi'ye bakmaya gelmedik mi buraya? Papi için sadece kalem alacağız. Çünkü kağıtlarımız var. İçine elyaf koyacağız arkadaşlar. Aa bu neymiş? Ben de merak ettim. Ne o? Aa, aa tamam tamam bak. Yerini bulduk. O sarı mı? Papırdak için ideal mi?
Gel gel.
Boyamak için.
Evet gider. Kaç tane alalım? Hemen bitirdik.
Dört tane yeter. İki sana iki bana. Çok fazla almayalım anneciğim.
Tamam.
Biraz oh çok.
Bu sana, bu bana, bu sana, bu bana.
Bu papırdak için fazla değil değil mi?
Aa, hamur silgi.
Hiç Sinem beni duymuyor ki arkadaşlar. Kendini kaybetti gene kırtasiyeye gelince. Bir dakika bir dakika ne alıyorsun? Nedir o?
Hamur silgi.
Dur bakayım arkadaşlara da gösterelim. Alalım mı arkadaşlar? <laughs>
Arkadaşlar alın alın.
<laughs> Ay ne diyor? Diyor ki arkadaşlar alın alın deyin siz. <laughs> Hadi arkadaşlar alın alın diyor. Sen de aldın. <laughs> Neymiş o, hamur silgi mi?
Evet.
Nasıl bir şey o?
Hem hamur gibi oynuyorsun.
Ha?
Ben okulda oynuyorum bununla.
Aa bak arkadaşın diyor ki onu nereden buldun diyor. Gel göster. Gel ablası.
Şurada da var, şurada da var. Ana hamur silgi.
Ha meşhurmuş herhalde hamur silgi gibi, ben bilmiyormuşum. <laughs> Ben de yeni öğrenmiş oldum Sinem'in sayesinde. Sinem o dört tane papırdak için çok mu acaba? Bence iki tane alalım anneciğim. Yeterince boya kalemin var zaten. Evet evet dört tane çok olacak arkadaşlar. İki tanesini bırakır mısın? Hayır anneciğim bunu ver. İki tanesini bırakalım değil mi arkadaşlar? Biri senin biri benim. Ay çok da güzel şeyler varmış. Çocukluğum aklıma gitti. Babacığım, anacığım da bizlere alırdı Sinem. Rengarenk, çeşit çeşit. Tabii ki şimdiki yerler daha büyük. Daha çok çeşit var. Tabii bunları değerlendirip okumak lazım. Değil mi Sinem? Bu kadar güzel imkanlardan yararlanıyorsak madem, güzel okumak lazım. Ne arıyorsun Sinem? Sinem, Sinem dinler misin? Papırdak için kalemi aldık. Evde çok boya kalemin var çünkü, kağıdın var. E tamam, başka ne lazım? Kolibantın da var. Sinem gelince kendini kaybeder böyle. Sinomari. Sinomarin buraya gel kız.
Aa, şurada gizli oda var.
Ne gizli odası, buraya gel, el alemin kırtasiyesinde kız. Sinem. Aa, gitti arkadaşlar. Aa şu kenardan gördü herhalde gizli oda diye. Sinem'i durdurabilene aşk olsun arkadaşlar. Seksek oynuyor sanki. Kız neredesin Sinem? Ay seni. Sinem. Ha, burada mısın? Anneciğim kaybolma sürekli. Sinem. Sinem. O nedir?
Aman.
Aman.
Kafa oyunu işte.
Kafa oyunu olur mu? <laughs> Zeka oyunu diyeceksin. Bence gelmişken sana güzel bir kitap alalım ha.
Alır.
Sen çok seviyorsun çünkü.
Okumamı geliştireceğim.
Evet evet bir de okumayı çok seviyorsun.
Çikili çikili çikili.
Başladık yine çikili çikiliyiz.
Aa, Elsa, Elsa.
Ne oldu? Çevir bakayım bana, neymiş o? Karlar Ülkesi. Aa, ne yapıyorsun? Sinem.
Geliyorum. Bunu alalım.
Böyle inceleme olmaz. Bak gel gel. Şurada mı? Şurada masalar var. Gel. Güzel. Aa kız Sinem.
Efendim?
Kibritçi kız arkadaşlar. Şunu küçükken okumuştum.
Çocukluğum mu?
Evet. Ay ne üzülürdüm ben bu kibritçi kıza.
O zaman üzülürüm.
Soğukta kalırdı, kibritlerini satmaya çalışırdı. Ah kibritçi kız ah. Şuraya bak, masaya koyarsın. Tamam mı?
Evet.
Beni bir dinle bakayım Sinemciğim. Bak, kitapçılarda özellikle de bu kadar arkadaşlar büyük kitapçılarda sessiz olacaksın. Aldığın bir kitabı incelemek için gel burada bak masalar var. Masaya koy, otur şimdi incele. Tamam mı? Ve güzel kullanalım. Sen zaten bunları biliyorsun.
Tamam da Peppa Peppa Peppa.
İstiyor musun? Tamam, Peppa'yı da koy masaya. Bence sevdiğimiz kitaplardan biraz alalım, masamıza koyalım. Sonra inceleyelim. <laughs> Koy anneciğim onu da masamıza. Bak ben kibritçi kızı aldım. Ay, kibritim benim.
Ben de bunu aldım.
Gel, gel, gel.
Bunun serisi var.
Şurası da Kurşun Asker, Alaaddin'in Sihir Güzel ve Çirkin, Pamuk Prenses, Kül Kedisi. Ay Kül Kedisi. Küçük Kara Balık. Ay Sinem durmuyor ki. <laughs> Tam balık gibisin ha. Kara balık dedi, sen çıktın. Karlar Kraliçesi, kırmızı başlıklı. Ne o? Aa, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Değişik kitap.
O ne? Şişt. Kız, kitap mı defter mi ne o? Gerçi kitap bölümü de. Aa bak onları düşürdün. Güzel kullan lütfen. Böyle yaparsak buradan çıkamayız. Onları... Aa ne o kız?
Arkadaşlar hadi gelin gelin.
Aa neymiş o öyle, ilk defa gördüm.
Şato.
Ha şato burası. Kitap şatosu.
Arkadaşlar.
Bir dakika, ne yapmışlar?
İsimler yazmışlar.
Ay isimler bizim böyle karalamadan da duramazlar.
Bakayım.
Güzelim şeyi karalamışlar bence.
Heyo. Heyo.
Kitap şatosu harika.
Heyo yazmışlar.
Sinem güzel mi? Kitap okumaya dalmışsın dermiş.
Evet, çok güzel.
Bir saniye önce şeye bakayım. Kaçmış? O, e, bir çeker misin elini? Üçüncü basım. Hmm, şu arkayı bir çevir. Aç bakayım. Aç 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 aç. Aç neler var bakalım. Bir arkayı çevir bakayım Sinemciğim. Arka yazısını bir okuyayım ona göre e, şey.
Arkadaşlar bakın.
Zaten sen...
Sümük bu.
Evet. Ha şey mi, salyangoz mu?
Evet.
Ha üç artıymış bu ama olsun, eğer güzelse bir bakayım ben, alalım. Şöyle size de tutayım arkadaşlar. Neymiş? Benim canım kendim. Bazı günler her şey ters gider. Saat uykunun en tatlı yerinde çalar, güneş gözümüzü alır. Suyun tadı bile sanki bir tuhaftır. Berin de böyle bir güne uyanıyor işte. Beş duyusuyla başı fena halde dertte. Bugün onun doğum günü hem de. Bakalım bu kötü sürprizle başlayan gün mutlu bir sona erecek mi? Konu bu anneciğim, alalım mı?
Hmm, alalım bence. Güzel bir kitaba benziyor.
Tamam, tamam onu da alalım. Şu kalemleri de alıyoruz.
Çünkü arkadaşlar bunu niye alıyorum biliyor musunuz? Kendinizi sevmenizle alakalı bir motivasyon yapmanız gerekiyor. Nasıl biliyor musunuz? Kırtasiyeye gittiğiniz zaman bu kitabı bulursanız canım kendim, canım kendim diye yapmanız gerekiyor.
Sinem, sözünü bölmek istemedim de. <laughs> O ne güzel bir tanıtımdı öyle. Ben bile şaşırdım yani.
Evet.
<laughs> Özellikle de arkadaşlar tam diyecektim ne yapıyorsun Sinem diye de bölmek istemedim. Aferin, böyle e, kitapları da güzel tanıtabilirsin. Bu neymiş anneciğim? Efe meyvelermiş. Buraya mı basılıyor?
Elma, armut, kayısı, kiraz ağaçlarda sallanır. Yerde kalmış sulu karpuz.
Allah Allah.
Dur. <laughs> Sinem oynuyor. Tabii ki siz e, <laughs> hem oynayın hem eğlenin hem de... Oo, güzelmiş bunlar. Çok güzel kitaplar var.
Anne bak, kapak kısmını da.
Kitap candır, kitap hayattır, kitap ilimdir, kitap bilimdir. Değil mi anneciğim?
Evet.
Oo, o boya kalemi de bir harikaymış. Sevdim.
Kurşun kalem. Arkasında sürgü var.
Aa, tamam. O güzelmiş.
Arkadaş. Sizce hangisini alayım? Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu?
Bakalım dur. E, neyi alacaksın? Bence şu pembe de gözüm kaldı ama diğerleri de evet rengarenk diyecektim.
Bunu alacağım.
Onlar da olabilir. Çok güzelmiş. Sinemciğim şunlar neymiş? Şunlar. Daha güzel değil mi onlar? Bak koruyucusu da var. Aa, değişik bir kalem o.
Şunu kesin alıyorum.
Kurşun kalem mi o? Ha, tükenmez kalem.
Kesinlikle benim oldu. Simli yazıyor.
Nedir ki o? Ha, simli yazıyor. Simliyse arkadaşlar bizimdir.
Arkadaşlar kapak oynuyor.
Simli, taşlı, tuşlu, anası kılıklı. Şıkır şıkır tıkır tıkır şeyler bizimdir.
Evet. Şıkır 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 şıkır.
Aa, Sinem. Biraz fiyatlı yani arkadaşlar. Hani burası için sadece konuşmuyorum. Ama e, yani bir silgi, bir defter, bir kalem falan, oho bir sürü para. O yüzden idareli kullanalım arkadaşlar. Anneyi babayı da zor durumda bırakmayalım. Değil mi Sinem?
Evet. Arkadaşlar kalemin küçüklüğüne bakar mısınız? Hem de her çeşit var bakın.
Evet. Bakayım.
Bak bakın öğreteyim bak. Bunu aşağı indirdiniz ya. Boyuyorsunuz, pembe çıkıyor. Yukarı çektiniz.
Hı.
Şunu aşağı indirdiniz. Mavi yazıyor. Böyle bir kalem.
Hmm, güzelmiş.
Ama çok istemiyorum.
Çünkü önceden almıştın sen Sinemciğim, değil mi?
Evet.
Çok istemiyorum derken zaten kullanıyordun ya onu.
Canım. Canım benim.
Sinem öyle canım canım deyip git e, alamazsın. Getir onun fiyatına bakayım. Uygunmuş fiyatı, evet. En azından bunu alalım. <laughs> Tamam, bunu alabilirim. <laughs> Kalemlerini de al. Tamam bak yeterince güzel bir alışveriş yaptık. Oo, çok güzel oldu bence. Hem renkli kalemlerin hem papırdak boyan, kitabın, defterin. Oh Sinem'e. Sinemcim bence arabana bin ve gidelim. Ah Sinem, ay, tamam ay tam da kitapçının içinde.
Sinem fren tutmuyor mu? Ay ay ay.
Arkadaşlar ben bastım. Bakın ayağımdan daha çektim.
Ayağını gazdan çektin.
Bakın kayıyor. Allah!
Sinem ne yapıyorsun öyle? <laughs> Allah Allah.
Uçuyorum.
Hadi bas yavaş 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 yavaş. Yavaş. Vallahi şu arabaya çarparsın başımıza iş alırız ha. Arabada ayıptır söylemesi birazcık lüks, bayağı bir iş alırsın <laughs> yani. Yavaş anneciğim yavaş. Bekle şimdi.
Kontrol edeceğim.
Heh, kontrol edeceksin, bir de ben kontrol edeyim.
Arkadaşlar ne yapacağım biliyor musun?
Sağ sol tamam geç. Geç anneciğim geç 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 geç. Harikasın şoför abla. Hop. O, o tam iyi gidiyordun oradan geri gel.
Ay arkadaş bir dur ya. O tamirci şimdi çıktı. İşin başında, işin başında, işin başında.
Ha, tamirci çıkmış işin başına. Hadi hadi bin bakalım. <laughs> Aferin kız, kendi arabanı kendi kurtardın ha. Oh mis. Bindi Sinişka.
Hava!
Sinemarin bindi arabasına.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz bayram şekerlerim.
Görüşürüz Sinem'in bayram şekerleri.
Bizi de takip etmeyi unutmayın.
Evet, bizi takip etmeyi unutmayın.
Unutmayın sakın.
Unutmayın sakın, ne yapıyorsun öyle?
Araba gidiyor.
<laughs>
Geri geri gidiyor.